Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün de son dersimiz, tekrar etmiş, tekrar geçen hafta yine devam edeceğiz genel konulara. Geçen hafta <clears throat> gelişimsel, e, gelişim psikolojisinin tanımı, e, zihinsel gelişim, Bruner'in gelişimi, zihinsel gelişim etkileyen faktörler, gelişimin temel ilkeleri, gelişimle ilgili kavramlar, psikoloji, psikoloji biliminden bahsetmiştim. Bugün de e, kalan zihinsel gelişim, e, duygusal gelişim, e, Vygotsky'nin gelişimi gibi kuramlarla genel konuları bitirmiş olacağız. Geçen hafta en son e, Bruner'in zihinsel gelişimini bahsetmiştim. Bir diğer zihinsel gelişim kuramcısı yine e, Vygotsky zihinsel gelişimini e, en iyi öğrenme, işbirlikçi öğrenme olduğunu ifade ederekten e, oluşturduğunu görüyoruz. E, okullarda öğretmenler çocukların çalışmalarını aşırı derecede bağımsız bırakması gerektiğini e, ifade etti, etmekte Vygotsky. E, ve <clears throat> zihinsel gelişiminde iç konuşma, e, bireyin kendini konuşarak farkındalık oluşturması, kendi kendini anlaması ve değerlendirmesi, böylece zihinsel gelişimine katkı sağlaması, sağladığını ifade etmekte. Vygotsky'nin zihinsel gelişimini etkileyen faktörler sosyal çevre, çocuğun yetişmiş olduğu yetişkinliğine ilişkisi, e, çocuk ve yetişkinle olan ilişkisi, dil gelişimi, nesne, olay, olgu ve kişiler ile somut yaşantılar yine bireyin zihinsel gelişimini etkileyen e, kavramlar olarak karşımıza çıkmakta. E, öğrenmede e, e, anne çocuk e, örnek bir olaydan bahsediyor, e, bahsedebiliriz. Burada e, çocuk işte iletişim bakımından, yani o yetişkin ilişkisi bakımından e, zihinsel gelişimine katkı sağladığını söyleyebiliriz. Öğrenme bilişsel gelişimi arttırdığını ifade etmekte. Dil gelişimi yine bilişsel gelişime merkezi bir role sahip ve bilişsel gelişim sosyal muhtevadan ayırt edilemez şeklinde ifade etmekte esasında. Dil gelişimi, e, dil gelişiminde belirli özellikler e, ve dil gelişimini açıklayan kuramlara baktığımızda e, üç dört hafta önceki konularımızdandı dil gelişimi. Davranışçı kuram, sosyal öğrenme kuramı, biyolojik ve Piaget'in dil gelişimi ile ilgili e, yaklaşımlarına ifade etmiştik. Özellikle Piaget bireyin dil gelişiminin zihinsel gelişim ve diğer gelişimlerle bir bütünlük halinde devam etmesi gerektiğini ifade etmişti. Bireyler dil gelişiminde arkadaşlar Bireyin diğer insanlarla iletişim kurduğu en temel aracı dil olduğu için bu gelişiminin de e, zihinsel gelişim, duygusal gelişim ve diğer gelişim araçları gibi e, diğerleriyle bir bütünlük halinde devam etmesi önemli. Evet, e, dil gelişiminde belirli özelliklerden bahsetmiştik. E, yani bireyin sistematik olarak anlama, söz dizimi, pragmatik, e, pragmatik yaklaşımı gibi e, özelliklerin olması önemli. Dil gelişimini açıklayan kuramcılar, davranışçı kuram var. E, Skinner'in kuramı. E, dil pekiştireç olarak karşımıza çıkmakta. Mesela bebekler rastlantı, rastgele söylediği günlük konuşmadaki te, e, sözcükleri yetişkinler tarafından ödüllendirildikçe tekrar edip pekiştirerekten bunu öğrendiğini ifade e, ettiklerini görüyoruz. Aynı zamanda sosyal öğrenme kuramcılarına baktığımızda dil öğrenme çocuğun yakın çevresindeki anne babayı model alması, taklit etmesiyle meydana gelen ağız ve şivelerle gerçekleştiğini e, sosyal öğrenme kuramcıları ifade etmekte. E, dil gelişimini açıklayan bir diğer kuram biyolojik e, kuram e, Chomsky'nin ve doğuştan bu kuramcılar dil gelişiminin biyolojik temellere dayandıraraktan açıklamaktalar. Yani beyin ve sinir sisteminin genetik olaraktan dil öğrenebilecek şekilde tasarlandığını, çocukların da işte öğrenmeyi öğrendikleri gibi belli olgunluğa eriştiklerinde de konuşmayı öğrenebileceklerini ifade ettiklerini söyleyebiliriz. Bir diğer dönem ise e, dil gelişimini açıklayan kuramdan e, bireylerin e, bu doğuştan getirilen psikolojik kuramda e, Chomsky'nin ve diğerlerinin kuramında işte agulama dönemi, ağlama dönemi, babuldama dönemi ve çağıldama, heceleme evresi diye ifade ettiğimiz o ağlama dönemi çocukların sıfır on iki aydaki dönem, e, agulama dönemi sıfır on iki ay, e, babuldama evresi ise üç beş ay evresindeki evreler olarak karşımıza çıkmakta arkadaşlar. Tek sözcük e, dönem, tek sözcük dönemi on iki on sekiz yaş, yani ilk anlamlı kelimenin genellikle bu dönemde söylendiğini ifade etmekte. Yine bu dönemdeki kuramcılara baktığımızda e, bu dönem konuşma açısından kritik dönem olarak karşımıza çıkmakta. Yani on iki on sekiz ay.
Evet, e, telegrafik konuşma dönemi yine on sekiz ile yirmi dört aylar arasında kapsamakta. Özne yüklem bağlaç ve ek yapılar kullanılaraktan telegrafik konuşmanın söz konusu olduğu dönem. İki farklı sözcükten oluşan gramer yapısına uygun cümlelerin kurulduğu özne yüklem şeklindeki cümlelerin kullanıldığı telegrafik konuşma diye ifade ettiğimiz on sekiz yirmi dört aylar arasındaki dönem olarak karşımıza çıkmakta. Dil gelişimi ile ilgili e, gramer dönem diye ifade ettiğimiz o yirmi dört ay o yetmiş iki ay arasını kapsayan dönem. Bu dönemde de sonunda çocuklar artık iyi bir eğitimle yirmi iki bin beş yüz kelimeye kadar anlayabilir ve kullanabildiklerini görüyoruz biz. Aşırı kurallaştırma, eksik kurallaştırma evreleri yine bu dönemdeki temel e, yaklaşımlarımız. Kişilik gelişimi e, yine bu dönemde üzerinde durduğumuz bir diğer e, konuydu arkadaşlar. E, psiko, psikoanalitik gelişim kuramı, Freud'un psikososyal gelişim, e, savunma mekanizmaları ve Erikson'un kuramıyla temel e, gelişim yaklaşımlarını değerlendirmiş olduk. E, kişilik e, olacağız. Kişilik bir insanın başka, başkalarından ayıran bilişsel, duyuşsal ve davranışlar özelliklerinin tümüne biz kişilik diyoruz. Yani kişiliğin ahlaki yönünü temsil etme, eden boyutuna da karakter yapısı diyoruz. E, mizaç kişinin duygusal tepki davranışlar biçimini içermekte. İlgi ise bireyin özel bir çaba olmadan gözlediği, üzerinde düşündüğü, dikkat ettiği ve zevk alarak yaptığı şeylere de biz ilgi diyoruz. Çeşitli nesne, durum, kurum, kavram ya da kişilere karşı öğrenmiş olumlu ya da olumsuz tepkilerde bulunma eğilimlerine de e, tutum diye ifade ediyoruz. Kişilik kuramında kişilikle ilgili en temel e, yaklaşımı sergileyen Freud'un e, temel psikoanalitik kuramı var. E, kişinin kişiliğin gelişimi açısından bilinç, e, psikoanalitik kuram e, içgüdüler ön planda tuttuğu bir dönem davranışların temelinde bilinç dışı süreçlerin olduğunu ifade etmekte. Bilinç, bilinç öncesi ve bilinç dışı diye ifadelendirdiğimiz bir e, dönem olarak değerlendirdiğini görüyoruz. Bilinç farkında olunan her türlü duyum ve yaşantıların bulunduğu düzeydir. Bilinç düzeyi, bilinç öncesi ise o an farkında olunmayan ancak kendiliğinden ve yeterli bir çaba ile bilince gelmesi mümkün olan yaşantı ve bilgileri içermekte. Bilinç dışı, dışı ise farkında olmadığımız ancak sözlerimizin, duygularımızın ve davranışlarımızın çoğunu yönlendiren tüm istek, dürtü ve güdülere de biz e, bilinç dışı diye ifade ediyoruz Freud'un kuramına göre.
Freud'un yapısal kişilik kuramı id, ego ve süperego olmak üzere üç bölümden üç bölüm şeklinde değerlendirmekte. İd, benlik, kişiliğin biyolojik yanını doğuştan gelmiş olan bölümünü e, ilgilendirmekte. İçgüdüsel yön daha az ve haz ilkesine göre esasında id hareket etmekte. Ego ise gerçeklik ilkesine göre çalışmakta. İd'i engelleyen bir yapıya sahip. Ee, süperego ise üst benlik diye ifade ettiğimiz toplumsal kurallar, gelenekler, görenekler, vicdan ve ahlak kurallarına ve idealleri kapsamakta süper egoda. Ee, birey esasında bu üç e, idin isteklerini süperegonun bastırmalarıyla ego arasındaki gerçeklik ilkesine egonun dengeyi sağlamasıyla e, sürdürdüğünü ifade etmekte. Kişilik yapısını e, Freud'un e, genel değerlendirmesine baktığımızda. E, psikoseksüel gelişim dönemleri, gelişim dönemine baktığımızda, yani kişiliğin Freud açısından gelişim dönemine baktığımızda altı evrede değerlendirdiğini e, görüyoruz biz Freud'un. Bunlar oral dönem sıfır on sekiz yaş ay arası. Önemli, en önemli ağızdır, haz alma kaynağıdır bu dönemde çocuklar. Anal dönem işte on sekiz ay üç yaş arası. Fallik dönem üç altı yaş. Ee, gizil dönem diye ifade ettiğimiz yedi on iki yaş ve on iki on sekiz yaşta e, genital dönem diye ifade ettiği dönem şeklinde gelişim dönemlerini e, ifa, e, ifade etmekte Freud. E, Freud'a bazı bireysel durumlar, yani savunma mekanizmalarından bahsetmekte. E, ihtiyaçlar karşılanamamasında iki temel sonucu bulmakta. Bunlar engelleme ve çatışmadır. Engellenme ve çatışma, yani organizma içinde bulunan bir isteğinin yerine getirilememesi durumunda, engellenmesi durumunda çeşitli savunma mekanizmalarına başvurabilir. İşte <clears throat> bu savunma mekanizmaları Freud'un e, birey e, kişiliğin yapısını korumak için, ondan sonra egonun gerçek dengesini sağlayıp e, yapıyı kaybetme, kaybetmemesi için e, çeşitli savunma mekanizmalarına başvurmak durumunda. E, burada birey e, başvurduğu savunma mekanizmaları işte başa çıkmak için bilinçsiz başa çıkma yolları olarak da karşımıza çıkan bu savunma mekanizmaları bahane bulma, mantığa büründürme dediğimiz mantığa bürünme, kendini uzağındaki uzanamadığı ciğere pis demesi gibi birey e, kendi mazeretler olarak da kendi davranışlarını olduğundan daha az yanlış ve farklı gösterme eğiliminde olmasına diyoruz. İşte bastırma yine aynı şekilde diğer savunma mekanizmaları için temel oluşturmakta esasında bağıştırmak, bastırma. Ee, Bireyler e, beden organlaştırma, yine yansıtma, bireyin kabul edemeyeceği duygu düşünceleri, dürtüler önce bastırır, daha sonra da diğer bireylere yansıttığını görüyoruz biz. Savunma mekanizmalarını gerileme gibi kullandığı özdeşleştirme, e, yine bireylerin kendilerinde olan özellikleri e, sahip başkalarına da üstlenerekten onlarla ilişkilendirmesine, yani bireyin okulun en çalışkan öğrencisinin davranışlarını taklit etmesine e, yine özdeşleştirmede kullandığı bir yön değiştirme, yer değiştirme e, mekanizması yine kullandığı bir diğer e, müdüre öfkelenen bir öğretmenin öfkesini öğrencilere boşalması gibi başka bir savunma mekanizması. E, bunların hepsi arkadaşlar yüceltme e, gibi. Bunlar bireyi kendi e, Freud'un bahsettiği kendi ruh sağlığını korumaya yönelik, e, bireyin egodaki dengeyi sağlamaya yönelik kullanmış olduğu bilinçsiz başa çıkma yolları olarak da ifade edebiliriz. Hayal kurma, ödüllenme, e, yüceltme, saplanma gibi <clears throat> çeşitli e, savunma mekanizmaları karşımıza çıkmakta. E, evet, e, bir diğer konumuz psikososyal gelişim kuramı. İnsanın sekiz çağı diye ifade ettiği gelişim kuramlarından bir diğeri de bu e, Erikson'un psikososyal gelişim kuramı sekiz evrede incelediği için bireyleri, e, bireylerin sosyalleşmesini e, Freud'dan farklı olarak kişilik gelişiminin sosyal etkileşim ve kültürel çevreye bağlı olduğunu, ayrıca yaşam boyunca devam ettiğini savunmakta e, Erikson. Her zaman <clears throat> e, yani kişilik belli bir gelişim özelliklerini kazanmakta, sorunlar çözülmekte ve her evreye ait olan psikososyal kriz konuları atlatmakta esasında baktığımızda. E, bireyler psikososyal gelişim kuramı temel sekiz dönemde incelemekte e, diye ifade etmiştim. Zaten bir kuramın diğer adı da insanın sekiz çağı diye ifadelendirdiğimiz bir e, evre. E, temel güvene karşı güvensizlik sıfır bir yaş dönemi olan dönem. E, bu dönemde çocuklar e, emme ve için e, her şeyi ağzına alma temel davranıştır. Çocuk bu dönemde kendine verilen bakımın niteliğine göre güven duygusu ve güvensizlik gelişir. Temel güven duygusu daha önce bahsettiğimiz kazandırılmamız gereken e, daha sonra çocuğun sosyal ilişkiler kurmada çekinme, kaçınma, kaygılı, gergin, kararsız olma gibi durumlar yaşamaması için olumsuz yaşantılar sağlanırsa güvensiz olmasına bağlı olarak da bireyler daha sonraki yıllarında sosyal iletişim, sosyal e, ilişki kurmakta zorlandığını görüyoruz. Sosyal beceri kazanmakta zorlandığını görüyoruz. O dönem, o açıdan çocukların bu dönemde olumlu yaşantıları e, sergilemesi için güven, temel güvenin kazanılmaları e, önemli. İkinci evre e, özellikle karşı kuşku evresi, yani bir üç yaş çocuğun yürümeye ve konuşmaya başlaması, bağımlılık, e, bağımlılığın azaldığı bir evre. Bu dönemde de çocukların aşırı koruyucu, kıskan, cezalandırıcı anne baba tutumları özerkliğin önüne geçmekte. Çocuğun yapabileceğine dair kuşku, utanç duygusunun gelişmesine, kendi başına karar verememe, saldırganlık ve baş kaldırma gibi durumlara neden olma. İlerilerde gelişen, ileride gelişecek olan inatçılık gibi, düzenli düzensizlik gibi bu döneme bağlı olarak da bireylerde ortaya çıkmakta. Evet, e, girişimciliğe karşı üçüncü evre e, suçluluk evresi. Yine Erikson'un psikososyal kuramında e, üç yedi yaş dönemi. Bu dönemde de çocuğun bağımsız hareket etme isteği artar. Kendi içinde, çevresinde olup bitenlere karşı merak arttığını, sorular sorduğunu, keşfetmeye, araştırmaya yöneldiğini görüyoruz bu evrede. Ee, bir diğer evre yedi on bir yaş çalışkanlığa karşı aşağılık duygusu. Bu dönemde çocuklar başarılı olmak ister. Takdir edilme beklentisi taşırlar. Çocuk öğrenebileceği ve başarabileceği konularda çevresinin takdir ve onayını bekler. Bu dönemde okul ve, ve evde kıyaslanmadan kaçınılmalıdır. Çocuklar çünkü kıyaslanmak istemezler. Psikososyal gelişim yine kimliğe karşı e, kimlik bunalımı yaşadığı bir dönem, on bir on yedi yaş dönemi. Bu dönemde çocuk ben kimim sorusuna ergenlikle beraber kimlik arayışının yoğunlaştığı bir dönem. Bu dönem olumlu kimlik gelişiminin en önemli ihtiyaçtır. Olumlu kimlik kazanma önemli olan etkenler e, meslek seçimi, sosyal ve ekonomik politik konularla ilginin artması, yine bu dönemde akran gruplarına girme isteğinin olması, e, bu dönemde karşımıza çıkan, yaşanılan diğer etkenler olarak karşımıza çıkmakta arkadaşlar. E, bir diğer e, dönem e, kimliğe karşı e, kimlik bunalımı e, dedik. E, bireyin kimlik başarısı, kimlik statü gibi e, düzeylerinin önemli olduğu kargaşalı bir e, dönem diye ifade etmekte. E, Bir sonraki dönem on sekiz otuz yaş, yakınlığa karşı uzaklık evresi. Burada da yakın bireyin yaşantılarıyla başka bir paylaşabilme yeteneği, bireyin yakınlaşma, anlamlı ilişkiler kurma ihtiyacı ve isteğidir. Artık bu yaşta e, diğer toplumsal rolleri yerine getirme, e, mesleğin gerekliliklerini sağlama, e, eş e, ile birlikte yaşama becerisinin kazanıldığı ve en önemlisi de üretime katkı sağlandığı bir dönem. E, eşe, mesleğe hazırlık yapıldığı bir dönem. Üretkenliğe karşı durgunluk otuz altmış yaş. Bu dönemde bireyler artık fikir üretme, yaratıcılık, üretkenlik, bilgi, hizmet ve mal üretme, anne baba olma, çocuk yetiştirme önem kazanmakta. Bu dönem, bu dönemde en önemlisi üretime katkı sağlama, işte evlilik, çocuk yetiştirme gibi kazanımlar ve ekonomik olarak da bireyin en üst düzey olduğu dönem bu dönem diye karşımıza çıkmakta. Benlik bütünlüğüne karşı uyumsuzluk dönemi altmış beş yaş ve üstü dönem sekizinci evre son evre olarak değerlendirdiği Erikson'un yaşlılık dönemini kapsayan bir dönemdir. Bu dönem bireyler önceki dönemlerde yaptıklarının değerlendirmesini yaparak yaşamını değerlendirmeye çalışmakta. E, fiziki yete gücün kaybolması, ekonomik durumun düşmesine uyum sağlandığı bir e, dönem yine bu dönem olarak karşımıza çıkmakta. E, Evet, e, Babil'in bağlanma ve özerklik kuramı yine bir diğer gelişim kuramı üzerinde e, durduğunu görüyoruz. Bir diğer ahlak gelişimi var. P, e, ahlak gelişimi Piaget'in, Kohlberg'in, Gilligan ve John Dewey'in ahlak gelişimi ile ilgili bir diğer e, kuramımızdı. Ahlaka ilişkin gelişim kuramlarından. Ahlak bak bak e, bir toplumda belli bir dönemde bireysel ve sosyal olarak davranışları düzenleyen kuralların tümüne diyoruz. Davranışçı kurama göre ahlak, Freud'a göre ahlak belki değişiklik sergilemekte. Piaget sıfır beş yaş arasında ahlak öncesi dönem olaraktan esasında değerlendirdiğini ifade edebiliriz bu dönemi. Ee, çocuklar, çocuk ahlakı olaraktan dışa bağımlıdır. Yani otoriteye e, kayıtsız uyma söz konusudur bu dönemdeki çocuklarda. Ee, ve ahlakı olarak da altı on yaş döneminde yani e, ahlak gelişim kuramında üzerine durduğumuz bir diğer kuramcı ise arkadaşlar Kohlberg'indi. Gelişim evrelerini adım adım bize e, ifade eden, gelişim herhangi bir evrede sona erebilmekte, yaş, zaman, gelişim değişmekte, gençler, yetişkinlikler daha üst düzey evrelere ulaşabilmekte. Fakat ahlaki gelişim altı aşama ve üç düzey halinde değerlendirmiş Kohlberg.
Ve e, incelediği ülkelerden birisi de Türkiye'de beş, dünyada beş ülkeyi değerlendirmiş. Daha çok köylerdeki bireyleri araştıraraktan kuramını e, oluşturmuş Kohlberg. üç düzey altı dönemde değerlendirmiş. Diğer kuramcılar da Kohlberg, ahlak gelişimciler daha doğrusu Kohlberg'inkini e, referans aldığını söyleyebiliriz. E, gelenek öncesi e, düzey, geleneksel düzey ve gelenek sonrası düzey, üç düzey ve altı dönem. Yani her bir düzeyde iki dönemde değerlendirmiş. İt, ceza ve itaat eğilimi, cezadan kaçınma, boyun eğme e, dönemi şeklinde. Otoritenin gücünü ve cezadan kaçınmak için davranır. Çocuklar bu dönemde kuvvetli olan kazanır düşüncesi hakimdir. Gelenek öncesi düzeyde. İkinci dönemde saf çıkarcı düzey. E, temel gücü, güdü gereksinimlerin karşılanmasıdır. E, birey kendi çıkarları için uygun olan kurallara uyar. Ee, örneğin kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez düşüncesi hakimdir bu ahlaki düzeyde. Üçüncü, ikinci evre geleneksel düzeyde ise iyi çocuk eğilimi, karşılıklı olaraktan e, iyi olmak, yani anne, baba, çocuk, vatandaşlık, dürüstlük, güvenilirlik önemlidir. Bu evrede e, ikinci yasa dönemi, yasa düzen eğilim dönemidir. Sosyal sisteminin sürdürme ve vicdan evresidir. Bu dönem geleneksel düzeyde kanunlar sosyal düzenin gerekliliğini, kanunun koyduğu kurallara uyulması gerektiğini, e, yani şeriatın kestiği parmak acımaz düşüncesi hakimdir bu dönemde. E, bir sonraki dönem gelenek sonrası geleneksel düzeyde ise artık sosyal anlaşma, bireysel haklar evresidir. Bireysel farklılıklar gözetilir ve doğal karşılanır. Bu dönemde insan hakları, evrensel değerler temel ölçüt olmuştur. Evrensel ahlak ilkesi ise tüm insanlar eşittir düşüncesine sahiptir birey. E, ve e, genel kural e, ilkelerin üstünde bir bakış açısı gerektirir. İnsanlar, yani cinsiyet, ırk, din ayrımı yapmaksızın ne olursa olsun tüm insanların eşit olduğuna inanılan bir dönem olarak karşımıza çıkmakta. Ee, evet, bugünkü Kohlberg'in ahlaki gelişim evresi de esasında bireylerde bizim oluşturmaya çalıştığımız e, temel yaşam evreleri ve ahlaki e, evrelerden bahsedebiliriz. Gilligan'a göre ahlak gelişimi yine Kohlberg'in ahlak gelişimi evrelerine karşılık ahlak gelişiminin kesin ve evrensel olmadığını Gilligan e, üzerinde durduğunu görüyoruz. John Dewey ise e, ahlak gelişimi direkt bireyin aldığı eğitim düzeyi ile ilgili ilişkilendirmiş. Üç farklı ahlak gelişim evresi üzerinde durmuş. Birinci evre gelenek öncesi düzey, işte biyolojik açlık susuzluk evresi, geleneksel düzey, bireyin içinde bulunduğu grubun değerlerini benimsenmesi, bir de özerk düzey, bireyin kendi akıl yürütme ve karar verme gücüne bağlı olan evre olarak değerlendirdiğini ifade edebiliriz. Evet arkadaşlar, bununla tüm gelişim psikolojisini e, tekrar etmiş olduk on dördüncü ve son haftada da e, bugüne kadarki gelişimle ilgili e, gelişim psikolojisi, gelişimsel kuram değerlendirmeleri, e, Vygotsky'nin zihinsel gelişimi e, ve e, Piaget'in e, ahla, e, zihinsel gelişim kuramı e, ve Kohlberg'in ahlaki gelişim düzeyleriyle de e, gelişimle ilgili tüm e, konuları tekrar değerlendirmiş olduk. Evet, hepinize başarılar diliyorum. E, iyi günler.